Nilda uyandı sanırım sekiz bile değildi. Anneciğim. Arkadaşlar gerçekten yaz bitti. Akşam üşüdüğüm için bakın resmen sivitle uyudum. Ve yorganımla gerçekten çok çok üşüdüm. Babam içeride. Ben şimdi kalkıp kahvaltı hazırlayacağım. Sonra işimiz var dışarıda. Bir dışarı çıkacağız. Sonra pembe koltuğu falan indiririz herhalde babamın arabaya. Bebeğini yatırmış buraya. Nilda! Bebeğini yatırıp gittin mi anneciğim? Baba günaydın.
Günaydın kızım.
Ne haber?
Kalktınız mı?
Sen kalkmadan önce biz kalkmıştık zaten, biliyorsun değil mi?
Vallahi ben sabah altıda iki defa kalktım, tavukları açmaya iniyordum da yer bulamadım.
<laughs> Tavuk bulamadın mı açacak?
Ee, yol bulamadım tavuklara gidecek. Ee,
Nilda her sabah sekiz olmadan uyanıyor. Bir ara böyle dokuza kadar kalıyordu da şimdi ne akşam uyuyor ne de sabah uyuyor çocuğum.
be, be, benim horozlarım beni altıda kaldırıyor.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Haydi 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 haydi.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation.
Bugün günlerden salı.
One step at a time, yeah, that's how you make it.
Bilgisayarda biraz işim var. Video yayına girecek.
Set a goal you control and the steps you take 'em. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education.
Şu anda çok rüzgar var.
Try to they call it revelation.
Sesim iyi geliyor mu bilmiyorum ama biz Nilda ile birlikte babamı bekliyoruz. Arabayı şuraya park ettim. Burada arabam. Ee, beş dakika arabada durup yeni videonun ayarlarını yaptıktan sonra Nilda buraya gelmek istedi. Bir de arabanın içindeki çöpleri boşalttım, arabayı temizledim. Şimdi Nilda ile birlikte parktayız. Birazdan video yayına girecek. Eğer babam hala gelmemiş olursa ben de ilk yorum yazanların hepsine cevap vereceğim. Zaten genelde ne kadar işim olsa da ilk yorum yazanlara her zaman cevap veriyorum.
You always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot, uh. Head full of flies, so here come the clouds, uh. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost, uh.
Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f- everybody just do your thing.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no
Günaydın tekrar. Nilda içeride bir şeylerle uğraşıyor. Ben de iki dakika bilgisayardaki işimi halledeceğim. Ama dün akşam neler yaptı size anlatamam. Ee, o yüzden videoya devam edemedim. Dün akşam Nilda oje sürmek istedi. Parmaklarına oje sürdüm. Sonra ayaklarına sürmek istedi. Ayaklarına sürdük. Oje faslını bitirdikten sonra ben güzelce ojelerin ağzını kapattım. Ojelerin ağzını güzelce kapattığım için de Nilda'nın onları açamayacağına güvenerek e, Nilda'nın almasına izin verdim. Yaklaşık bir on on beş dakika odasına hiç ses çıkmadı. Ben de orada artık e, bulaşıkları falan topladım. Dinleniyorum, oturdum. Akşam saat böyle E, sekiz suları. Nilda yıkanmıştı, giyinmişti, saçlar taranmıştı, kurumuştu. Hani böyle temizlik, bütün işlerimizi bitirmiştik. Nilda'nın uyku saatinden biraz önce hani birazcık oynasın. Ojeleri kurusun. Yatıracağım çocuğu. on on beş dakika ses gelmedi. Ben de o arada dinleniyorum salonda. Kalktım odasına gittim. Bir dik şey yapayım, kontrol edeyim diye odasına gittim. Her yer oje. O anki şeyle çekemedim. Elleri, dokunduğu yerler, hatta şeyi gösteririm. Bebeğin suratı komple boyamış. Ojeyle. Her yer oje, çıldırmamak mümkün değildi. Yine sakinliğimi koruyarak çocuğu güzelce temizledim. Yatırdım. Ondan sonra e, da bütün enerjim bitmiş oldu. Ve videoya dediğim gibi devam edemedim. E, şimdi az önce uyandık. Birazdan kahvaltı faslına geçeceğiz. Ve sonrasında gün devam ediyor olacak. iPad ile kendisi şu an hiçbir şekilde takmıyor beni. Size dün akşam boyadığı bebeğin suratını göstereyim. Getirmiş onu buraya çünkü yıkamak için. Buyurun bebeğin ojeli suratı. Hani böyle şey makyaj falan yapar da böyle azıcık bir boyar falan ya. Öyle de değil. Tüm suratını boyamış. Görüyorsunuz değil mi? Hepsi oje. Şöyle göstereyim. Şurayı görüyorsunuz değil mi? Komple oje kurumuş artık. Asetonla iyice bastırarak silmem lazım. İşim bitti ama hazır Nilda'nın sesi çıkmıyorken bir beş dakika kadar daha şunu yiyip e, ananaslı olanı kahvaltısına ne hazırlayacağımı düşünebilirim. Günaydın.
Günaydın.
Ne haber?
İyi kusur senden.
İyi. Kahvaltımızı ettik arkadaşlar. Şimdi e, dün yaptığım şunlar var ya, kavanozlar. Bundan yiyorum. İnanılmaz güzel olmuş. Bir anneye bakar mısın? Toplayacak mısın buraları? Onda değil, onda değil. Ben görüyorum, onda değil. Onda değil. Ben sana diyorum ki önce oraları topla, ben bakayım sulu boyan nerede. Onda da değil, görüyorum. Değil onda. Normalde çarşamba akşamı benim yarına video editlemem lazım. Fakat Nilda uyuyor ve enerjim sıfır yine. İyi geceler.
Nilda prenses elbisesini giydi. Buzlukta tavukla kıyma vardı. Ben bugün kıymayı çıkarttım. Ee, diyorum ki böyle biber domates de bol bol varken elimde kaç gündür e, böyle kızartıp kızartıp sabahları biber domates yiyoruz. Hazır biber domates de çok varken dedim ki şöyle bolognese sos gibi bir şey yapayım. Böyle soğanlı, biberli, domatesli, kıymalı. Öyle bir sos yapayım. Bir de patates püresi yapayım. Güzel bir patates püresi üstünde böyle bolognese sos gibi düşünün. altı yüz grammış. altı yüz gramına da doksan üç buçuk vermişim neredeyse. İşte dediğim gibi köfteli kalmıştım ama köfte yapmak için e, hem şu an canım köfte istemiyor hem de tırnaklarım müsait değil köfte yapıp yoğurmak için. Afiyet olsun Nilda.
Bu ne?
Bileklik.
Bileklik.
Beğendin mi?
Nasıl bileklik bu?
Galatasaraylı bileklik. Şimdi akşam yemeğine başladım arkadaşlar. Ee, kettle'da suyum ısındı. Burada patatesleri doğradım. Patateslerimi dediğim gibi patates püresi yapacağım. Burada da bolognese sos yapacağım. Soğanlarımı da doğradım. Biraz daha kıymamın çözülmesi lazım. Üstüne geçmeyecek kadar su koyuyorum arkadaşlar. Biraz patateslerim yumuşadığında çünkü sütle devam edeceğim. Ben patates püresini böyle yapıyorum. Dediğim gibi üstüne geçmeyecek kadar su koyduğum için tenceremin içinde buhar da olsun istiyorum. Bu yüzden tenceremin kapağını da kapatıyorum. Farklı şekillerde yapanlar da var. Kabuklu haşlayıp soyup ezenler de var. Her şekilde patates püresi çok lezzetli oluyor. Ama bence en pratik halde bu şekilde. Normalde bolognese sosla biber olmuyor. Fakat ben elimde biber de olduğu için, köy biberim, güzel sağlıklı biberim olduğu için yemeğim de bereketli olsun diye içine biber de doğrayacağım. Kenarda havucumu rendeleyeceğim. Sarımsağımı, biberimi, havucumu, domatesimi, her şeyimi hazır edeceğim. O arada da yavaş yavaş bu tenceremin altını da açabilirim. Ee, çözünüp çözülmediği konusunda pek bir fikrim yok. Şöyle biraz bakalım. Hmm, çözülmüş ya. Çözülmüş, çözülmüş. Çünkü yaklaşık üç dört saattir dışarıda. Ben daha sabah çıkartmıştım bunu. Saatte kaç suları hiç bilmiyorum ama sanırım bir beş suları falan şu anda saat. Böyle yarım çay bardağı kadar bir sıvı yağ koydum ona. Havuçlarımı rendeledim. Patateslerim iyice yumuşamaya başladı. Püre haline getireceğim. Burada da kıymamın altını artık açtım. İyice çözülmüş çünkü güzelce karıştırıp bir harmanladım soğanıyla. Birazcık kavrulduktan sonra havuçları ekleyeceğim. Köy domateslerinden çıkarttım. Onlardan rendeleyeceğim. Havucu ekledikten sonra onun içinde <laughs> rendeleyeceğim. Çok bulaşık çıkartmamak için. Nilda da içeride çizgi film izliyor. Patatesim iyice yumuşadı. Şöyle biraz tereyağı, biraz süt ekleyip başlıyoruz. Aa, kırmızı toz biberim bitmiş. Ben kenarda domateslerimi rendelemeye gidiyorum şimdi.
Anne.
Efendim anneciğim.
Bu pislenmiş.
Ne o?
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
Tabağıma şöyle patates püresini yaydım. Ortasını <laughs> açtım. Ee, bu sostan koyacağım diye lavaşımı da buzluktan çıkartıp böyle biraz yağladım. Şu minik yoğurdu sarımsaklamıştım. üç beş gündür de duruyor. Oh, nasıl acımıştır o sarımsak onun içinde, böyle iyice aroması geçmiştir. Şöyle ortasına yemeğimi doldurdum. Suyundan da şöyle gezdiriyorum iyice. Şurada da yoğurdumdan biraz gezdireceğim. İstediğim buydu işte. Afiyet olsun bana. Lavaşım iyice iyice böyle cips gibi olacak arkadaşlar. Kızaracak. O sosuyla birlikte de tam böyle bir cips tadı olacak. Böyle nakos gibi, cips gibi. Ağzım sulandı, yemek istiyorum bir an önce. Bakın şimdi bu kıtır kıtır olacak birazdan. Ben bunu kıracağım kıracağım cips gibi. Böleceğim böleceğim. O şekilde cipse alıp alıp sosum ve patates püremi öyle yiyeceğim. Şimdi Nilda'nın yanına gideceğim ama oraya gitmeden önce size bir şey göstermek istedim. Anlatmak istediğim olay buydu. Böyle parçalara böldüm. Bakın böyle sert taş gibi, cips gibi oluyor. Ve böyle gördüğünüz gibi bu şekilde daha da hmm, harika olmuş. Evet.
Son yaz akşamları arkadaşlar. Çünkü havalar gerçekten soğumaya başladı. Videonun içerisinde de söylüyorum. Üşüdüm arkadaşlar. Son geçen haftadan beri birkaç kere yağmur yağdı İstanbul'da. Özellikle bu bölgede çok rüzgar vesaire de oluyor. O yüzden gerçekten e, son yaz akşamlarının tadını çıkartıyorum gibi bir şey. Nilda uyuyor. Ben de e, videoyu kapatmadan önce size hem sorulduğu için hem de bu tarz tavsiyeler verildiği için e, bir konuya değinmek istiyorum. E, Nilda'nın okuluyla ilgili konuştuğumda Nilda'yı devlet okuluna ver diye tavsiyede bulunmuştunuz. Ben de burada bu mevkide bir tane ilkokulun e, böyle bahçesinde kurulan e, kreş gibi, anaokulu gibi geçmiyor adı. Okul öncesi eğitim, okula hazırlık eğitim öyle geçiyor. E, görüşmeye gittim fakat e, Nilda'yı kabul etmediler. Çünkü kırk sekiz aylıktan itibaren başlıyormuş bu okul öncesi hazırlık. kırk sekiz aylıkla e, yanlış hatırlamıyorsam elli yedi aylık arası alıyorlarmış. Nilda da kırk dört aylık şu anda. E, peki e, sordum hani kırk dört aylıkla kırk sekiz aylığın arasında ne fark var? Hani o, bu üç dört ay fark eder mi? Hani ne bileyim kırk altı kırk yedi aylık gelenleri de mi almıyorsunuz, geri çeviriyorsunuz gibi konuştuğumda şey dediler bana. Hani hala bezli olan oluyor, işte anneden ayrılmak istemeyen oluyor. Hani birazcık daha büyük oldukları için daha küçükleri ezebilirler gibi gibi şeyler söylediler. Ben dedim ki Nilda bezli değil, biberonlu değil, işte emzikli değil. Daha önce de kreş deneyimi olan bir çocuk, hani kendini ezdirecek bir çocuk da değil. Ee, ilk defa böyle bir ortama da girmeyecek vesaire falan. Her yolu denedim, konuştum. Fakat yine de kabul etmediler. Böyle kayıt yaptırırken bir böyle cüzi bir rakam talep ediyorlar. Bir de aylık böyle aidat gibi ödüyorsunuz. Yarım gün oluyormuş arkadaşlar. Sizin de mevkinizde varsa eğer çocuğunuz kırk sekiz ayı doldurduysa böyle bir okul öncesi eğitime gönderebilirsiniz yarım günlük. Böyle dokuzdan on iki bire kadar falan sürüyor. Ama yine de okullar açıldıktan sonra siz tekrar bir gelin dediler bana. Ne bileyim kontenjanda falan açık olur. Bu arada da Nilda'nın ayı yükselir falan diye sanırım herhalde. Siz tekrardan bir uğrayın dediler. Çünkü hani ben birazcık ısrarcı da oldum. Bu mevkide özel kreşler çok çok pahalı olduğu için hem hem de e, Nilda'nın evde durmasını istemiyorum. Okula gidip enerjisini atıp çocuklu bir ortama ihtiyaç duyduğunu bildiğim için e, istiyorum Nilda'nın okula gitmesini. Uğrayacağım tekrardan, orası olmazsa tekrar bir kreş bakma e, yoluna gideceğim. Sizler neler yaptınız? Özellikle bana bu konuda hani yardımcı olursanız, tavsiyede bulunursanız tekrar çok çok mutlu olurum. Özellikle dediğim gibi benim oturduğum mevkiyi bilen, buralarda bir yerler araştırmış olanlar varsa, yazanlar da var bana ara sıra bu arada, kesinlikle dikkate alıyorum. Özelden de yazabilirsiniz, Instagram adresinden aşağıya her zaman bırakıyor oluyorum. Ee, gerçekten hani tavsiye ihtiyacım var çünkü özel kreşler inanılmaz inanılmaz uçuk fiyatlarda şu anda. İşte ben de araştırma içerisine gireceğim. Okulların başlamasıyla birlikte artık biz de zaten Nilda ile yerleşik düzene geçiyoruz. Hani bu denizdir, pikniktir olaylarımız bizim de bitiyor. Ee, çok videoyu çekmesem de mesela geçtiğimiz hafta denize de gittik, pikniğe de gidiyoruz sürekli Nilda ile bağda, bahçede, parklarda falan geziyoruz. Son bir kez diyorum hani hem kış girmeden, çünkü kışın hem çok soğuk oluyor hem de işte Nilda'nın okulu olduğu için falan geçen kış da öyle.
Edirne'ye çok sık gidip gelemiyoruz. Hani böyle bayramdır, seyrandır, yazın daha kolay oluyor Nilda ile benim gitmem oraya. Önümüzdeki hafta bir keşan yapıp geleyim. Bir ailemi ziyaret edeyim. Ee, dediğim gibi tavsiyeleriniz varsa yazarsanız çok çok mutlu olurum. Bu videoyu burada kapatıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.